Engin ve Dilan'a bir fatura çıkacak buradan. Bunu daha önce söylemiştim. Yani bu böyle az buz bir şey olmaz, sonuç olmaz. Ee, hangi davadan patlarlar, hangisinden ne olur bilmiyoruz. Ya işte millet diyor ki e ama bak şey çıktılar işte maliyeden. Hayır. Yani sonuçta o davadan da bir ceza çıkacak. Ekonomik bir ceza çıkacak. Bu da suçtur. beş bin lira ceza ödemelerine karar verildi dendiğinde suçsuz oldukları ortaya çıkmaz ki. Ekonomik suçların karşılığı, yani bir devlete yaptığın vergi suçunun cezası bir bedelse bu senin suçsuz olduğu anlamına gelmez. Devlete ödeyeceğin ceza da senin suçlu olduğunun kanıtıdır. Bunu da parasal ödersin. beş bin liralık cezayı yirmi beş bin lira diye ödersin. Sonuçta sana bir bedel keserler.
Dilan Polat davasında tutuklu sanık kalmadı. Dilan Polat ve Engin Polat bir dahaki mahkemede tahliye olur mu? Dava nasıl bir seyir süreci geçirir?
Şimdi efendim e, dava süreciyle ilgili çok sık konuşuyoruz. Bizim de belki de hemen hemen haftada bir mutlaka bu konuyla ilgili size aktardığımız bir video var ama öncesinde bir ricamız var. Haberet YouTube sayfasına giriyorsunuz. Sayfamıza abone olmayı, videolarımızı izleyince beğeni yapmayı, hatta izlediğiniz videolarla ilgili fikirleriniz var ise bize yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ben bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum ama abone olup bize bir beğeni yaparsanız yani sizlerle aramızdaki irtibat devam eder. Şimdi Engin Polat ve Dilan Polat meselesinin çok su kaldıracağını, bu davanın çok uzun süreceğini, bu meselenin sadece bir vergi kaçakçılığı ya da yasa dışı bahis ya da kara para aklama işi olmadığını defaten anlattık. Ee, devlet şuna bakar. Türkiye'de, Türkiye sınırları içinde ticaret yapan insanlar devlete karşı sorumluluklarını yerine getiriyorlar mı? Yani beyannamelerini veriyorlar mı? Stopajlarını, K D V'lerini, vergilerini gününde ödüyorlar mı? Devletin önce baktığı iş budur. Devlet birinci olarak bir kurumu, bir iş yerini gelip bundan dolayı denetler ve bakar. Bununla ilgili bir şikayet varsa defterleri inceler, faturaları inceler, işte e, mali müşavirlerden, müşavirlerden ya da e, şirket sahiplerinden bunlarla ilgili belge ve bilgi isterler. Eğer bir zafiyet söz konusu ise bununla ilgili işte siz iş yeri sahibi olarak e, pişmanlıklarınızı verirsiniz. Devlet bununla ilgili size cezalarını keser e, ya da gecikmelerini keser. Devlete karşı yükümlülüğünüzü ödersiniz. Ama ve lakin bunun dışında yapmış olduğunuz ticaretin içinde e, hasımlarınıza, e, rakiplerinize ya da birlikte iş yapmış olduğunuz insanlara e, başkalarını aracı kılarak ya da bizzat kendi dahilinizle e, tehditlerde bulunuyorsanız, e, hakaretlerde bulunuyorsanız, e, birilerini birilerine bazı şeyler için azmettiriyorsanız orada hukuk devreye girer. Engin ve Dilan meselesi ilk başladığı günden bu yana e, Dilan'ın biraz boş boğazlılığı, biraz da görgüsüzlüğünden kaynaklı e, bir e, halk arasında hem sempati hem de antipati doğmuştu. Bir grup çok seviyor, bir grup da nalet olsun diyor. E, İnsanların fikirleridir. Yani niye severler ya da niye e, antipati duyarlar? E, burası e, tartışmaya açık bir mesele yani. Ama ve lakin başkalarıyla ilgili, yani ikinci, üçüncü, dördüncü şahıslarla ilgili git bunu indir aşağıya, bunun camını çerçevesini kır, bunun dükkanına sık, bunun ticaretine engel ol gibi durumlar söz konusuysa bu birazcık böyle mafyapatik işlere girer. Ee, dediğim gibi ardı arkası işte e, yasa dışı bahis, kara para meseleleri. İçini bilmiyoruz dediğim gibi dava dosyasında hala devam eden bir e, yasak olduğu için e, sadece öğrendik. E, Mali açıdan açılan davada tutuklu kimse kalmadı. E dedik o zaman Engin'le Dilan niye içerideler? Herkes çıktı. Herkes dediğimiz öyle on beş yirmi kişi zaten. Kaç kişi vardı? on iki kişi mi on bir kişi mi ne tutukluydu? Ee, onlar da serbest bırakıldılar. Beraat etmediler. Mahkemeleri dışarıda devam edecek. Yani sadece cezaevinde kalma süreçleri bitirildi. E, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Engin ve Dilan'la ilgili e, işte dediğim gibi yaralama var, azmettirme var, e, darp var, komşuya saldırı var. E, altı yedi tane dava dosyası var. O dava dosyalarından ayrı ayrı cezalar çıkacak. E, ve nasıl da bir ceza çıkacak bilmiyoruz ama e, son onlarla da ilgili çekmiş olduğumuz videoda dedik ki e, bu iş biraz uzar. E, niye uzar? Hemen söyleyeyim. E, şimdi diyorsunuz ki ya her ay bir dava görülüyor ya her ay dava görülmüyor. Her ay yoklama davaları var. Yani mahkemelerde. Sonra asıl davaları var. E, ne kaldı şurada? Mayıs ayına geldik. Nisan bitti. E, Mayıs, Haziran, Temmuz'un ortasından sonra e, adli tatil var bir ay. Sonrasında işte Eylül süreci, yeni süreç başlayacak. E, bundan sonra bir celse görülür mü bilmiyorum ne verdi hakim. Vermezse kaldı Eylül'e. Yani süreç uzayacağı için öyle hiç kimse e, Engin'le e, Dilan'ın böyle e, hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallaya sallayarak çıkacağını beklemesinler. Dediğim gibi sadece mesele e, vergi meselesi değil. Meselenin içinde iş yeri kurşunlatma, azmettirme, telefon kayıtları, e, işte ifadeler, e, ihbarlar, anladınız mı? Yani o kadar çok şey var ki bir tane değil dava. Dava dava üstüne. Daha geçenlerde bir on beş yirmi gün önce işte yine Küçükçekmece Adliyesi'nde başka bir darp işinden dolayı bir davada e, Dilan gitti, ifade verdi. E, o yüzden beş altı tane böyle dava var. E, süreç başlayınca ancak göreceğiz ne olacağını, ne çıkacağını. Her davadan ayrı bir mesele çıkacak. E, karı koca tabii bağlantılı olduğu için de sadece Engin'i ya da sadece Dilan'ı değil. Ben açıkçası şahsi fikrimi söylüyorum. E, Dilan'ın çıkacağı düşüncesindeydim. Yani tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılır. E, Engin devam eder içeride yatmaya diye bekliyordum. Ama tabii e, mahkeme başka değerlendiriyor. Önlerindeki dosyalara bakıp e, ya da işte e, tanık ifadelerine bakıp e, mahkeme ayrı değerlendiriyor bunu. Onun için e, Önümüzdeki süreç uzun bir süreç. Ben söylemiştim. Yani e, kış uzun. Bakmayın siz güneş açıyor hava açıyor. Onlar için söylüyorum. Cezaevinde olanlar için. E, onların kışı devam ediyor hala.
E, Dilan Polat ve Engin Polat'ın Banu Parlak'ın güzellik merkezini kurşunlattığı iddiaları var.
Hı hı.
Hatta iddiaları değil artık, bu görüntülerle ortaya çıkmış ve yurt dışında organize suç örgütü liderleriyle bağlantı kurarak belli e, irtibatlar kurmuşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi önce biliyorsun bu mesele e, yan komşusuyla yaptıkları kavgadan, savcının ifadeye çağırmasından, Dilan'ın işimiz var sonra geliriz deyip savcıyı reddetmesinden falan böyle önümüze gelmişti ne oluyor diye. Sonra arkasından işte e, Banu Parlak meselesi patladı. İş yerinin kurşunlanması işi var. Sonra başka bir adamcağız çıktı, işte başka bir iş devretmişler ona. O adam o işi yapsın diye ona bir tane de e, güzellik merkezi sözü vermişler. Sonra güzellik merkezi sözünden vazgeçmişler, parasını da vermemişler. Adamı vurdular, adam anlattı, dedi ki beni vuran bu, yaptıran bu, bana böyle bir iş teklif etmişlerdi. E, suça azmettirmek de suç. Yani şuna bir tokat atsana dediğinizde e, suça yönlendiriyorsunuz. Tokadı o atabilir ama siz adreste verdiğiniz için siz de aynı suçu e, üstlenmiş oluyorsunuz. Enginlerin böyle bir durumu var. Evet, Engin'le Dilan gidip hiç kimsenin camını çerçevesini aşağı indirmemişlerdir. Ama ve lakin elimize gelen mahkeme dosyasına konulan belge ve bilgilerden bakıyoruz ki insanların ifadelerinden <coughs> başkalarıyla yaşadıkları dostluklar daha sonra bozulmuş, ticaretler bozulmuş. Burada da araya başkaları girmiş, git şuna bir gözdağı ver durumu olmuş. Ee, pabuç biraz pahalı. Sanıyorum kendi aralarındaki ticaret de e, sıkıntılı. E, itirafçılar başlamış. İşte imzalı mektuplar, e, gidip e, ifade vermeler falan. E, Engin ve Dilan'a bir fatura çıkacak buradan. Bunu daha önce söylemiştim. Yani bu böyle az buz bir şey olmaz, sonuç olmaz. E, hangi davadan patlarlar, hangisinden ne olur bilmiyoruz. Ha, şimdi ya işte millet diyor ki e ama bak şey çıktılar işte maliyeden. Hayır. Yani sonuçta o davadan da bir ceza çıkacak. Ekonomik bir ceza çıkacak. Bu da suçtur. Yani beş bin lira ceza ödemelerine karar verildi dendiğinde suçsuz oldukları ortaya çıkmaz ki. Ekonomik suçların karşılığı, yani bir devlete yaptığın vergi suçunun cezası eğer bir bedelse bu senin suçsuz olduğu anlamına gelmez. Devlete ödeyeceğin ceza da senin suçlu olduğunun kanıtıdır. Bunu da parasal ödersin. beş bin liralık cezayı yirmi beş bin lira diye ödersin. Sonuçta sana bir bedel keserler.
Ya ben şey değinmek istiyorum. E, olayların aslında gündeminde Banu Parlak var.
Hı hı.
Kimdir bu Banu Parlak? E, önce silahlı fotoğraf paylaşmayla gündeme geldi. Ardından köpeğin ile gündeme geldi. Köpeği başka bir köpeği öldürdü.
Yani ne düşünüyorsunuz Banu Parlak hakkında?
Şimdi sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle beraber hiç tanımadığımız, görmediğimiz, bilmediğimiz, e, oradaki paylaşımlarından dolayı insanların hayranlık duyduğu, beğeni duyduğu, ilgi duyduğu, ilgiyle izlediği tipler çıktılar karşımıza. E, sanal şöhretler oluştular. E, nasıl ki işte Tarkan'ın şarkılarından dolayı, e, Engin Altan Düzyatan'ın oyunculuğundan dolayı insanlar severler ve takip ederlerse, burada da bu sosyal medya paylaşımlarından dolayı bu insanları tutmaya, sevmeye başladılar. Sosyal medyadan kazandıkları paraları ticaret hayatlarında değerlendirmeye başladılar ki dikkat ederseniz birçoğu kozmetik ve güzellik e, işi içinde böyle sosyal medya işleri. Çünkü oralar daha çok reklam yatırımı yapmaya başlıyorlar. E bu insanlar böyle e, topraktan biter gibi çoğalmaya başladılar hayatımızda. Makyaj videoları çekmeye başladılar. Hanımlar çok fazla merak ediyor ya bu işleri. İşte e, ojeni böyle sür, rujunu böyle yap, e, maskaranı böyle kullan falan mevzularıyla. Bunlar böyle geniş bir e, kitle edinmeye başladılar. O geniş kitlenin e, onlara sağladığı bu pof pof meselesi e, ne yazık ki insanların şirazesini kaydırdı. Şöhret öyle bir şeydir. E, şöhret e, balık gibi zehirlerse fena. Yani iyi balığa denk gelirseniz keyifle yersiniz de e, balık zehirlerse kötüdür. Şöhret de öyle bir şey. Yani eğer hazmedemiyorsanız, kaldıramıyorsanız zehirlerse sizi şirazeniz kayar. Başka şeylerin içinde bulursunuz kendinizi. Bu Banu kardeş de böyle bir kadın. Ee, mesela bir patlak verdi işte. Banu'nun iş yeri kurşunlandı falan. Videolar yayınlandı gece yarısı diye. Sonra köpeği meselesi. Sonra yani bu medyanın günübirlik e, habere sazanlamasına da hastayım. Sonra mesele bitti. Kimse arkasını aramıyor. Ne oldu mesela? Yani o köpek davası ne oldu? O dükkan kurşunlanma işi ne oldu? Dilan Polat'ta olan mesele ne oldu? Kadın yaşıyor şurada burnumuzun dibinde Bahçeşehir'de e, yeri yurdu. Hani medyada böyle bir anlık günlük saldırıyor. Sonra susuyor, geriye çekiliyor. Gündemde o kadar böyle yoğun da değil ama e, insanlara bunları unutturmamak lazım. Niye unutturmamak lazım? Bu insanlar kimler? Niye hayatımızda varlar? Biz niye onların gündemiyle bu kadar meşgul oluyoruz? Mesela geçtim düş yerinin kurşunlanmasını, ticareti bilmem ne. Ya bir başka insanın köpeğini köpeği parçaladı. Yasaklı bir ırk. Zaten kadın köpeğini eğitirken gördük videolarını, döverek hayvanı iterek kakarak böyle şiddete meyilli. Sonra da el kadar sabi bir köpek paramparça oldu mesela.
Aileyi de tehdit etmişler.
Yani şimdi mesela ne oldu? Yani o insanların gönlü alındı mı? Ee, o insanlarla ilgili böyle bir hani ya özür o kadar ciddi bir mekanizmadır ki hani gideni geri getirmeyebilir. O insanların bir acısı oluştu ama üstüne tehdit etmek ne demek ya? Yani o köpeğin tasmalı dolaşması gerekiyor, korunaklı olması gerekiyor. İnsan çocuğa, çocuk da olabilirdi. Ailenin küçük bir çocuğu da olabilirdi o an yanlarında. Bu hayvan o çocuğa da saldırabilirdi. Onun için e, bazı şeyleri unutmamakta e, Bazen sıkılıyorsunuz aynı şeyleri söylemek söylüyoruz ya da aynı şey ama e, toplumun e, balık hafızalı olmasından kurtulmasını sağlamak lazım. Böyle bir şey varsa gündemimizde, çünkü bu insanları şöhret eden, bu insanlara para kazandıran, bu insanların ekonomilerinin artmasına sebep sizlersiniz. Sizler vasıtasıyla bu insanlar şöhret olduğu için siz gerçekleri bilmek zorundasınız. Banu Parlak meselesi, Dilan Polat meselesiyle ortaklaşa yürür. Ee, ama Banu'nun da, yani en azından Banu'nun ceza almayacağını biliyorum. Zaten köpeği meselesi kabahatler kanununa girdi bildiğim kadarıyla. Bir para kestiler. Ne yazık ki bu hayvana şiddet meselesi hala ciddi olarak ele alınmadığı, bir hayvan yasası çıkmadığı için Türkiye'de böyle bakıyorlar. Hayvana tecavüz etmeyi kabahatler kanunun içinde değerlendiriyorlar.
Banu Parlak'la ilgili bir dipnot daha söylemek istiyorum. Dilan Polat'la eskiden çok yakın arkadaşlarmış ve Dilan Polat'a sürekli, Dilan Polat bunu sosyal medya
Hayatım bunlar, bunu, bunların hepsi hısım akraba birbirine. Yani bu güzellik merkezi işine giren herkes birbiriyle el ele kol kola. Sonra herkes birbirini ısırmaya başlıyor. Çünkü ticaret artıyor, para artıyor. Pastada biri fazla yer edinmeye başlayınca sıkıntı oluyor. Senin bir şuben varsa mesele yok. Ama sen şubeleşmeye başlayıp, markalaşmaya başlayıp, kendi adına açtığın işi franchisinglerle çoğaltmaya başlayınca o zaman rekabet başlıyor. Rakip oluşturuyorsun. Pastadan büyük pay etmiyor. O zaman düşman oluyorlar birbirlerine. Aksi takdirde bir tanesi hep ablalık yapıyor. Yürü hayatım, bir şeye ihtiyacın olursa sen beni ara. Ürün de olsa ben sana veririm ürün de. Ama kadın bir bakıyorsun on beş şubeye ulaşıyor. Oo, o zaman feryat figan kadın diyor ki sen bana malzeme verme. Benim on beş şubem var. Ben kendi ürünümü kendim hallederim diyor. E kendine bir sosyal medya danışmanı, bir böyle hareketlenmeler. Bir bakıyorsun sen kırk lira kazanırken yirmi beş lira kazanmaya başlamışsın. on beş lira öteki tarafa gidiyor. O zaman düşman oluyorlar birbirlerine.
çıkar çatışması mı diyorsun?
E tabii yani bu böyledir. Şöhret de böyle bir şeydir. Bir yeni bir şöhrete tahammülleri yok. Orayı sadece biz yiyelim. Oradaki para hep bize gelsin. Böyle yeni biraz biri çıkıp böyle biraz para azalmaya başlasın. Diş geçirebildikleri kadar, engelleyebildikleri kadar engellemeye çalışırlar. Beceremezlerse sahte dostluklar kurarlar. Sırtını sıvazlarlar ha falan diye. Böyle yürür.
E, fenomenleri açtığımız şu e, gündemde size şunu da sormak istiyorum. E, kişisel olarak da çok merak ediyorum. Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin dosyasındaki son durum ne?
Mesela enteresan güzel bir soru sordun. O meselede böyle bir köpürdü. E, açıkçası burada mesela ben de e, suçlulardan bir tanesiyim. Eski olduğum masada da çok bunu gündeme getirmiştim. Burada da anlattım işte bu denize paralar atmalar bilmem neler falan. E, annesinin e, canlı yayına bağlanıp konuştukları, kızların yaşadığı hayatlar derken e, bir operasyon sonucu alındılar mesela. Sonrası ne oldu? Düştü gündemimizden. Çünkü başka gündemler geldi. Bahar ve Nihal'le ilgilenecek kadar çok şeyde değiliz böyle. Mesela biz de unuttuk onları. İçerideler hala. Bildiğim kadarıyla serbest bırakılmadılar. Davaları devam ediyor. Ee, ne kadar daha sürer bilmiyorum. Dilanlar sekiz aydır içeridelermiş. Ee, onların da hemen hemen o kadar bir zamanı var. Onların da büyük bir ihtimalle ilk mahkeme ya da işte zaten daha önce işte mahkemeye gittiklerinde ayıldılar, bayıldılar, oralarda böyle şeyler oldu ya. Ee, Öyle bir hani adliye koridorlarında görüldükleri zaman aa bak bunlar da vardı diye aklımıza geliyor, kullanıyoruz. Cezaevindeler. Dava süreçleri devam ediyor. Onlara da elbet bir bedel çıkacak ya da dediğim gibi yattıkları süre göz önünde bulundurulacak. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılacak. üç ay, beş ay, üç yıl, beş yıl her neyse dava devam edecek. Onların bu konuda ceza alacağını sanmıyorum. Çünkü onlar suçluların yanında yer aldıkları, arkadaşları oldukları işte e, para biliyorsunuz meseleleri vardı işte denize paralar atmalar, bende çok var balıklar da yesin falan durumu yapmış diye bir ara abla. Herkesi aptal yerine koyup milletin aç açık halini düşünmeden. Ondan dolayı şu anda cezaevindeler onlar da.
Siz Bahar Candan'la bir dönem aynı masada bulundunuz.
Hı hı.
O dönemlerde onun o garip hareketlerinden şüphelendiniz mi? Ya da
Ya Bahar e, televizyonda ilk fenomen olmaya başladığı dönemde de hal ve hareketleriyle dikkat çeken bir kızdı zaten. Yani diyorsun ki ya bu yaşta böyle bir eğitim alan, üniversite okuyor kız. Olamaz yani, bu kadar zeka seviyesi ilkokul çağındaki çocuk gibi olamaz.
gerçekten hukuk fakültesi mi okuyordu?
Evet. Hı hı. Yani e, anne eğitimci zaten. E, fakat çok şımarıklar. Yani para delirtmiş, şöhret delirtmiş. E, bir sürede tabii dediğim gibi işte ben e, burada program yaparken elimi devamlı bu bardağın içine sokup suratımı suyla silsem, siz de bunu çok beğenseniz, aa abi ne güzel yapıyorsunuz. Haftaya buraya leğen koyarım. Bunlar da kendilerine gösterilen bu çocuksu tavırları, bu şımarık tavırlarının iş yaptığını görünce gemiyi azıya aldılar. Hatta biliyorsunuz bu tavırlarından dolayı e, Uludağ'da dayak da yedi. Bir adam, her ne kadar tasvip etmesem de o ukalaca işte şey bekleme sırasında, e, kayak bekleme sırasında e, bu tavırlarından dolayı orada biri e, belki de adam hani ön e, peşin hükümlü de davrandı. Böyle bir darp olayı gerçekleşmişti. E, bunun iş yaptığını gördü Bahar. Karşının buna ilgi gösterdiğini görünce uzattı. Rahmetli Nur da o zamanlar programda bunun sırtını sıvazlıyordu, odur budur diye. Coştukça coşuyordu kız. Dışarıda günlük hayatına da taşıdı. Onun yaşam biçimi oldu. Aslında zeki bir kız. Yani dışarıdan baktığınızda. Ama o böyle çocuk zekasıyla oynayan Bahar sempatik geliyordu. Ona da öyle geliyordu. Masada da böyle gereksiz şirinlikler yapıyordu. Gereksiz şımarıklıklar yapıyordu. Ama arkada, programın arkasında öyle bir kadın değildi.
Peki Bahar Candan'ı Nihal Candan mı aslında <coughs> yönetiyor tırnak içinde?
Yak ya. İkisi de birbirlerini yönetiyorlar. İkisi de aklı başında kızlar, koca kızlar. Öyle bir şey olabilir mi? Yani ikisi de dediğim gibi etki tepki meselesi. Yaptıkları işin karşılığı para olunca iş yoldan raydan çıktı. İşte geldim, buradayım. Efendim bundan sonra haftalık, günlük ya da saatlik yorumlar. Ne zaman neyi merak ediyorsanız magazin dünyasına ilişkin dedikodular, yorumlar, haberler, ilk defa sizin duyacağınız geçmişe ilişkin bilgiler, bugünün gerçekleri, hepsi ve daha fazlası kırk bir yıllık tecrübeyle sizle beraber olacak. Yap dediniz, yapıyorum. Bundan sonra buradayım. Siz de burada olun. Kanala abone olun, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın.